Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sinop açıklarında on yedi personelin bulunduğu kuru yük gemisinde maalesef yangın çıktı. Kaptanın hayatını kaybettiği değerlendiriliyor. Sinop açıklarında kuru yük gemisinde yangın çıktı. Ekipler alevleri söndürmek için seferber olurken Sinop Valiliğinden konuyla ilgili yapılan açıklamada gemide on yedi mürettebat bulunduğu bilgisi alınmış olup olaya ilk müdahale eden ekipler tarafından bir ağır, üç hafif olmak üzere on üç mürettebat kurtarılmıştır. Gemi kaptanının hayatını kaybettiği değerlendirilmektedir denildi. Sinop'un Bozburun mevkisi açıklarında bir kuru yük gemisinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Deniz polisi ile sahil güvenlik ekipleri alevleri söndürmek için seferber olurken yangını söndürme çalışmaları sürüyor. on üç kişi hastaneye kaldırıldı. Sinop Valisi Erol Karaömeroğlu, Sinop'un yedi mil açıklarındaki bir yük gemisinde yangın çıktı. Panama bandıralı gemide on üç kişi hastaneye kaldırıldı. üç kişi sahile getiriliyor dedi. Valilikten açıklama geldi. Sinop Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada ise şu ifadeler kullanıldı. yirmi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi otuz sıralarında Sinop'ta denizin üç mil açıklarında Malta bayraklı Bata isimli yük gemisinde yangın meydana geldiği bilgisi alınmıştır. Değerli izleyicilerimiz, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Önemli haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz.